Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlere Android oyunlarını bilgisayardan oynamayı göstereceğim. Android oyunlarını bilgisayardan oynamak için tek bir uygulamaya ihtiyacımız var, programa ihtiyacımız var. BlueStack adlı uygulamayı indirmemiz lazım. İndirme linkini aşağı atacağım. Onu oradan indirebilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. BlueStack'te işte Clash of Clans, Boom Beach falan filan, işte genelde strateji oyunlarını oynarsanız iyi olur, oynayamadığınız. İşte öyle oluyor. Zaten büyük ekrandan daha güzel oluyor BlueStack. Mouse kullanımı ayrıca ayrı bir yani avantajı. Güzel bir şey. BlueStack'i indirip kurarsınız herhalde. Eşek değilsiniz. BlueStack'i indirip kurmakta ne var zaten yani. Next next yapıp geçeceksiniz. Atacağım linkten indirirsiniz. BlueStack'i çalıştıralım. Önceden atmıştım zaten ben BlueStack videosu atmıştım ama tekrar atmak zorunda kaldım. Basalım. Bu atadır açılacaktır arkadaşlar. BlueStack'i ben nereye yaptım? Dosya konumunu aç. Dosya konumu yok lan bunun. Ya siktir et, neyse. Açıldı arkadaşlar. Abi bildiğin Clash yani. Daha 2 dakika önce girdim zaten. Mesela işte bunun gibi dükkan falan. Dekorasyon, bayraklar, kaynak. Böyle. Bağışımızı da yapalım. DP'mizi alıp çıkalım. Boom Beach mesela. Boom Beach'i açalım. Aynısı. Boom Beach de böyle işte. Buradan arama yapıp direkt zaten sizi Google Play'e aktaracaktır. Arayacağınız oyunu, uygulamayı buradan arayabilirsiniz. Mesela aklıma uygulama adı gelmiyor ya. Mesela Retrica al. Retrica.
Evet bak. Buradan bayağı işte bildiğin Google Play'e yönlendirdi la bizi. İşte bildiğin Google Play, Retrica. Tabii Retrica'yı kullanamazsınız buradan. Ya da Angry Bird değil. Hunger Games çıktı. Minecraft çıktı. Mesela yani. 14 lira olmuş lan Minecraft. Bedavaya indirdim. Böyle arkadaşlar. Videoyu da bitireceğim şimdi. Aa bak bir de buradan böyle çekince bildiğin buraya şey çıkıyor. Şuradan. O, kurduğunuzda ilk başta Google Play hesabı falan yazarsınız. Normal işte telefon gibi, tablette yazdığınız gibi hesabınızı yazarsınız. Orada bazıları sorun çıkartıyor diyor. Mesela yazınca oraya hesabı eklerken lan direkt ekleyeyim mesela şimdi. Neyse eklemeyeyim ya. Çok uzun sürer o. Şimdi hesap ekleyeceksiniz. Sorun çıkıyor mesela bu hesap olmaz falan diyor. Başka bir hesap açıp denemeniz lazım eğer öyle bir şey derse. Bazıları da zaten gidiyor Google hesabı diyor, Hotmail'ini yazıyor, kaydolmayı deniyor. Yok Hotmail olmaz arkadaşlar. Google açın lan, Gmail, Gmail, Gmail. İşte BlueStack ayarlar falan. Neyse. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi geceler veya ne zaman gireceğinize bağlı. Hoşça kalın.